Annemin yaptığı taş tozunu çıkartacağız. Bu biraz zor çıkıyor. Ve bu bozulma ihtimali de fazla. Kırılabilir. Bakın buraları falan hep şey oldu. Böyle çatlak yerleri oluştu. Birazcık. Vallahi öyle böyle çıkartıyoruz da yani zor oluyor ya. Elimi falan acıtıyor. Bu kadar da arkadaşlar. Böyle kalıp aynısı çıktı. Numaraları falan da çıktı. Ama biraz yarım saat falan 10 dakika falan beklemesi falan gerekiyor. Kafanıza vursanız kafanız kırılır ama bu kırılmaz yani, o kadar sağlam. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı da.